Tartıda çok çeken, yoğun, güç, zor. Bu cümlelerde geçen ağır sözcükleriyle verilen anlamlar eşleştirildiğinde kaç numaralı cümle açıkta kalır? A bir, B iki, C üç, D dört. İnceleyelim cümleleri. bir. Dedem dayanamayıp ağır yemekleri çok kaçırınca hastanelik oldu. Burada ağır sözcüğü sindirimi güç anlamında kullanılmıştır. iki. İçeri girer girmez ağır bir dumanla karşılaştık. Burada ağır sözcüğü yoğun anlamında kullanılmıştır. üç. En ağır şartlarda çalışmasına rağmen hiç yakınmıyordu. Burada ağır sözcüğü güç, zor anlamında kullanılmıştır. dört. Un çuvalları o kadar ağırdı ki yerinden kımıldatamadı. Burada ağır sözcüğü tartıda çok çeken anlamında kullanılmıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Anlamları verilen sözcükleri bulmacadaki numaralanmış yerlerden uygun olanlara yerleştiriniz. Bulmacadaki karelere denk gelen harfler şifre kutucuklarına yazıldığında aşağıdaki isimlerden hangisi oluşur? A. Anıl, B. Emir, C. Sena, D. Duru. İnceleyelim. Araştırılması, çözülmesi veya sonuca bağlanması gereken durum nedir bu? Sorun. Hemen yazalım. iki. Temel düşünce ve inanç, prensip, ilke. üç. Sevinç, korku, kırgınlık ve benzeri sebeplerle ortaya çıkan güçlü ve geçici durum, heyecan. dört. Gördüğünü ve bildiğini anlatan kişi, şahit. Bu nedir? Tanık. Evet, şifreyi oluşturalım. bir A S, iki Ç E, üç F N, dört B A. Şifremiz Sena, cevabımız C seçeneğidir. Duyularımız dış dünya ile kurduğumuz en güçlü bağdır. Onlar sayesinde yaşamı algılar ve anlamlandırırız. Güzel bir yemeğin lezzeti, içli bir müziğin notaları veya kendimizi korumamız gereken tehlikelerin sinyalleri duyularımız yardımıyla zihnimizde toplanır. Bu metinde bazı sözcüklerin anlamları simgeleriyle gösterilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak aşağıdaki bulmacaya yerleştiriniz.
Bulmacadaki numaralanmış kutularda yer alan harfler anahtar sözcük bölümüne yerleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi oluşur? A seki, B seri, C eski, D ekip. İnceleyelim. Bir şey bildirmek için verilen işaret nedir? Sinyaldir. Hemen ilgili kutucuğa sinyali yazalım. Duygulandıran etkili nedir? İçlidir. Hemen ilgili simgenin olduğu bölüme içli yazalım. İnsanların ve hayvanların dış dünyanın uyaranlarını görme, işitme, koklama, dokunma ve tatma organlarıyla algılama yeteneği nedir? Duyudur. Hemen ilgili bölüme duyuyu da yazalım. Gerçekleşme ihtimali bulunan fakat istenmeyen sakıncalı durum nedir? Tehlikedir. Hemen ilgili simgenin olduğu yere de tehlikeyi yazalım. Evet, anahtar sözcüğümüzü belirlemeye çalışalım. bir nedir? E. iki nedir? S. üç nedir? K. dört nedir? İ. Anahtar sözcüğümüz eskidir. Cevabımız C seçeneğidir.